Merhaba arkadaşlar. Bugün Tabiatın Dili serimizde Satı Hanım'ın evine konuk olacağız. Satı Hanım'ın güzel bir terası var. Orada terastaki bitkileri hakkında yetiştirme ve bakım konusunda pratik bilgiler vermeye çalışacağız. Adettendir, misafirliğe gidiyoruz. Misafirliğe gidilirken de eli boş gidilmez. Burada güzel petunyalarımızdan Satı Hanım'a hediye olarak götüreceğiz. Haydi bakalım. Merhaba Satı Hanım, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Merhaba.
Hediyelerimizle geldik sizlere.
Teşekkür ederim. Ne kadar güzel çiçekler bunlar.
Evet.
Hediyelerimizi masamıza koyalım. Renkleri de çok güzelmiş.
Evet.
Kelebeğimiz de geldi.
Hemen kelebeğimiz de geldi. Süper.
Evet.
Güzel kokuyu biliyor. <laughs>
Bu mor olanın güzel kokusu vardı, değil mi?
Evet, evet. Koklayabilirsiniz.
Çok güzel kokuyor gerçekten.
Hı hı.
Tekrar teşekkür ederim.
Dekoratif aynı zamanda, rica ederim.
Çok
Ne demek? Terasımızda baktığımız zaman gayet güzel bitkilerimiz var. Sarkıcı bitkilerimiz, aynı zamanda ibrelilerimiz, tırmanıcı bitkiler, güzel sarmaşık çeşitlerimiz var. Tabii bunların içerisinde hatalı olan yetiştirme tarzıyla kaynaklı ölmeye yakın ve ölmüş bitkilerimiz de var. Bunlar için gerekli tavsiyelerimizi vereceğiz. Evet Satı Hanım, şimdi gerekli tavsiyelerimizi yapacağız. Onun için ben önce bir önlüğümü giyeyim. Gittiğimiz yerlere sürekli hazırlıklı gidiyoruz tabii ki yani. <laughs> Eldivenimiz, makasımız, fısfısımız.
Çiçeğimiz hala petunyanın üzerinde.
Ne kadar güzel. Evet. Şimdi görüyorsunuz.
Fatih Bey, ben sulamayı mesela bu şekilde yapıyorum.
Tabii ki çok doğru. Çiçekli bitkileri sularken en büyük dikkat etmemiz gereken şey dibinden sulama. Çünkü üzerinden sulama yaptığımız zaman çiçeklerin üzerinde su lekesi kalacak ya da güneş etkisiyle çiçeklerde yanmalar ve solgunluklar oluşacaktır. Bu yüzden dibinden sulamanız çok doğru bir uygulama. O yüzden sizi tebrik ediyorum. Onun haricinde sulamayı yaparken ise sulama saatlerine çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Mesela hangi saatlerde sulamalıyım?
Mesela sabahın serin saatleri güneş yükselmeden ve akşam güneş batmaya yakın, akşam serinliği fazla çıkmadan yaptığımız sulamalar bitkiler için çok faydalı olacaktır.
Evde olsa bile mi böyle olur?
Tabii ki evde olsa bile aynı şekilde uygulama yapmamız gerekiyor. Çünkü biz nasıl acıktığımızda belli saatlerde yemek yiyip vücudumuzun ihtiyacını gideriyorsak, bitkilerde de aynı şekilde sulama yaptığımız zaman ya da gübreleme yaptığımız zaman ne oluyor? Bunların da bu verdiğimiz besinleri alma saatleri daha uygun, daha verimli kullanma saatleri oluyor. O yüzden bu saatlere mutlaka özen göstermemiz gerekiyor.
Tamam, teşekkür ederim verdiğiniz bilgi için.
Rica ederim, rica ederim.
Şimdi şurada ibrillerin durumlarına bir bakalım isterseniz. Burada yapraklar gayet sağlıklı görünüyor.
Sevmiş diyorlar.
Yerini sevmiş. Bir de terasınız çok güzel. Ayrıyeten onu belirtmek istiyorum. Toprağın nemine bakıyoruz. Toprağın nemi de gayet güzel. Saksıların konumu rüzgardan korunaklı ve aşırı terlemeyi ve su kaybını önleyecek şekilde yapıldığı için bitki yerleştirmesi çok güzel olmuş. Ayrıca sanıyorum sizin evinizde kedileriniz de var.
Evet Fatih Bey, onu soracaktım. Çok güzel bir noktaya değindiniz.
<laughs>
Kediler tırmaladıkları için böyle sürekli etrafı toprak tutuyorlar.
Evet, evet.
O yüzden böyle bir yöntem bulmak istedik.
Çok güzel, çok güzel.
Doğru mu yapıyoruz bilmiyorum tabii.
Yani böyle iri taşlar yerleştirmeniz hem dekoratif açıdan çok güzel olmuş, hem de işte kedilerin toprağı eşeleyip tuvalet olarak kullanmalarını engellemişsiniz. Hem bitkinin kökleri zarar görmez hem de gayet güzel dekoratif bir yapı oluşturmuşsunuz. Sarmaşıklara bakıyoruz. Sarmaşıklar da gayet güzel. Hemen üst tarafa baktığımız zaman burada bir telis örtüyle direkt gelen güneş ışığını engellemişiz. O da bitkilerimiz için çok güzel bir olay. Aynen. Hem sera etkisi, aynen evet. Hem de sizin terasınızda daha rahat oturup çay kahve keyfi yapabilmeniz için çok güzel bir şey. Şimdi saksılarımız gayet güzel. Konumları da gayet güzel yerleştirilmiş. Burada şu konuya tekrar dikkat çekmek istiyorum. Teraslarda özellikle hava akımı çok fazla olduğu zaman rüzgar, sıcak rüzgar ya da soğuk rüzgar ve direkt güneş bu bitkiler için çok olumsuz etki yaratıyor. Çünkü bitkilerimiz toprakta değil saksıda olduğu zaman nitekim saksıda oluyor. Sıcak havada ya da soğuk havada kökler direkt etkilenebiliyor. Üst tarafta da yapraklar aynı şekilde olumsuz etki görüyor. Ve arka tarafta biraz sonra göstereceğim size. Olumsuz örneğimiz orada var. Olumlu örnekler kadar olumsuz örneğimiz de var. Burada olumlu örnekleri olumsuz örneklerden ders alarak çok güzel bir şekilde uygulamaya başlamışlar. O yüzden bu türlü olaylar, kazalar başımıza gelebiliyor. Nitekim bu da böyle bir örnek. Gayet güzel bir örnek. Soğuktan ya da aşırı sıcaktan yanmış olabilir bitkimiz. Bunun için Satı Hanım bizim tavsiyemizi dinleyerek üstüne telis örtü çekiyor bitkilerin ve direkt güneş ışığından korumaya başlıyor. Artı hayvanların etkisinden de koruyarak saksıların dibine taşları yerleştirip bitkilerin köklerinin de zarar görmesini engellemiş oluyor. Yine aynı şekilde bu sarkıcı bitkilerimizi çiçekçiden aldıktan sonra en dikkat etmemiz gereken şey, geçmiş bölümlerde de bahsettim ben size.
Bu dibindeki toprak çok hafif bir topraktır. Damla sulama sistemine göre ayarlanmış bir topraktır. Bu yüzden fazla su tutmaz ve sera ortamına uygun bir topraktır. Böyle teraslarımıza aldığımız zaman mutlaka bitkimizin toprağını değiştirmemiz gerekiyor. O yüzden toprağını değiştirmeyi unuttuğumuz için bu güzel sarmaşık bitkimiz maalesef ölmüş. Ama diğer sarkıcı bitkilerimizi gayet güzel güneşten koruma altına alıp yaşamalarını sağlamışız. Burada ben kaktüs ve sukulent türleri görüyorum. Bunlar neden böyle olmuş acaba?
Ben de anlayamadığım için <laughs> size danışmak istiyorum.
<laughs> Şimdi direkt güneş ışığı alıyor.
Neden böyle olmuş olabilir?
Yani kaktüs dediğimiz zaman kaktüs bitkileri de zaman zaman gölgeye ihtiyaç duyuyor arkadaşlar. Yani direkt güneş ışığının altında hiçbir canlı sürekli kalamıyor. Çöldeki kaktüs türlerinden bahsedeceksiniz. Onlar nasıl kalabiliyor? Onların türleri farklı, bizim burada yetiştirdiğimiz türler farklı. Bunlar biraz daha kültüre alınmış türler olduğu için bunların günün belli zamanlarında gölgeye ihtiyaçları oluyor. Burada
Hangi zamanlarda gölgeye alalım Fatih Bey?
şimdi sabah aldıkları 3-4 saat güneş yeterli oluyor. Onun haricinde gün boyu güneş alması hem toprağın çok su kaybetmesine neden oluyor, hem de işte böyle testi saksıların içinde olduğu için ya da plastik saksıların içinde, hatta şu cam şeyin içine koymuşsunuz, kasenin içine, direkt şey yapıyor.
O da aynı
Yani büyüteç etkisi yaptığı için, mercek etkisi yaptığı için burada toprak kaynıyor artık. Yani kökler altta pişiyor. Ne oluyor? Daha sonra bitki aşırı derecede su kaybettiği için, doğal ortamında da olmadığı için artık yavaş yavaş ölmeye başlıyor. Hatta bunlar muhtemelen kıştan kalma olduğu için, çünkü bunlar soğuk yanıkları, öyle görüyorum.
Nasıl anladınız soğuk yanı olduğunu?
Soğuk yanı şu şekilde, normal yanıklar sararma şeklinde oluyor. Soğuk yanıkları ise kahverengileşme ve siyahlaşma şeklinde olur. Bunu mutlaka göz önünde bulunduralım. Bu arada vida koymuşsunuz canlansın diye ama vidayı biraz geç koymuşsunuz. Vidaları neden koyduğunuzu söyler misiniz bana?
Vidaları canlansın diye koydum.
Canlansın. Demir ihtiyacını karşılaması için. Bitkimizin demir ihtiyacını karşılaması için bu şekilde vidaları toprağın dibine saplayabiliriz.
Peki tekrar canlanabilir mi Fatih Bey şunlar?
Şimdi şu kaktüsümüz, yani kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kaktüsümüzün hepsi ölmüş. Sadece bu Opuntia cinsi Kaktüsümüz biraz canlı. Bu yaşayabilir. Aloe veramız da burada sukulent türümüz. Bu da artık dibi de çok ıslak ayrıyeten. Yani çok fazla suyu sevmiyor. Onu tekrar hatırlatmış olalım.
Mesela böyle bir saksıda, böyle bir toprakta ne kadar su dökmek gerekir aloe vera cinslerine?
Yani 10 günde bir çay bardağı su vermeniz yeterli sukulent türlerine. Fazla bile gelir. Ayrıyeten kaktüs ve sukulent bitkilerinin daha sağlıklı gelişmesi için pirinç kürü dediğimiz bir kürümüz var. 1 litre suyun içerisine bir su bardağı pirinci koyuyoruz. Suyumuz kaynar olacak. O suyun içerisinde pirinci 2 saat bekletiyoruz. Daha sonrasında pirinçleri süzüp o suyu ayda bir kaktüslerimize, sukulentlerimize besin açısından çok zengin bir su olduğu için bu şekilde yarım çay bardağı şeklinde verirsek hem kaktüslerimiz hem sukulentlerimiz daha güzel gelişecek hem de daha bol çiçek açacaklar.
Çiçeklerimiz artık daha bakımlı ve canlı olacak. Bir dahaki gelişimizde birçoğunu canlandırmış olacağız.
İnşallah, inşallah. Şimdi ben keşke kaktüs ve sukulent türü de getirmiş olsaydım. Kaktüs ve sukulent türlerini de bundan sonra işte dediğimiz gibi uygulama yaparsanız şunu da göz önünde bulundurun.
Yerini değiştirelim mi?
Yazın tamam, tabii ki yazın tamam balkonda çok güzel duruyor, terasımızda çok güzel duruyor ama kışın çoğu bitkimiz soğuklara dayanamıyor. O yüzden ev içerisinde cam kenarlarına koyduğumuz zaman düzenli gelişmesini gösterecektir. Satı Hanım, elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar bugün size pratik bilgiler vermeye çalıştık. Tabiatın Dili serimizde bugün Satı Hanım'a konuk olduk ve bitkilerinin gelişimini gördük, güzel örnekleri gördük, kötü örnekleri de gördük. Ama tecrübeyle ne kadar başarılı bir yetiştirme uygulaması yapıldığını da Satı Hanım'ın evinde şahit olduk. Satı Hanım'a teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ayrıca çiçekler için de çok teşekkür ederim.
Eğer sizlere de konuk olmamızı istiyorsanız YouTube kanalımızda yorumlar kısmına isim, soyisim, telefon numarası şeklinde bilgilerinizi girerek bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese sağlıklı günler diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.